Stranger Things'in ikinci sezonu birçok karmaşık karakter ilişkisi, gizemli olaylar ve nostaljik seksenler referanslarıyla dikkat çekti. Ancak izleyicilerin gözden kaçırdığı bazı detaylar ve ince noktalar da var. İşte ikinci sezonda fark edilmeyen ya da çok dikkat edilmeyen bazı önemli noktalar. Birinci Will'in görsel algısının değişmesi, gözlerindeki değişim. Sezonda Will'in Upside Down'dan etkilenmesiyle birlikte gözlerinde gözle görülür bir değişiklik meydana gelir. Will'in gözleri giderek daha donuk ve korkutucu bir hal alır. Çünkü Upside Down'daki varlıklar onunla daha fazla bağ kurar. Bu, onun içsel bir bağlantı kurduğunun ve bilinçli olmayan bir şekilde varlıkların onun bedenine ve zihnine müdahale etmeye başladığının bir işaretidir. İkinci Dustin ve Demodog'un fark edilmemiş bağlantısı. Dustin'in yeni keşfettiği yaratık, Demodog ya da Dart, aslında Upside Down'dan gelen bir başka canavardır. Dustin'in başlangıçta Dart ile dostça bir ilişkisi olsa da, bu yaratığın aslında ne kadar tehlikeli olduğu gözden kaçırılabilir. Dart'ın büyüdükçe yaratığın insanları öldürmeye başlaması, izleyicinin dikkate almadığı bir detaydır. Üçüncü Max'in geçmişi ve ailevi ilişkileri. Max, Maxine Mayfield, ikinci sezonda önemli bir karakter haline gelir. Ancak onun geçmişi ve aile durumu daha derindir. Max'in abisi Billy, geçmişte oldukça travmatik deneyimler yaşamış ve Max ile arasındaki ilişki çok karmaşıktır. Billy'nin ailesine ve geçmişine dair küçük ipuçları sezonda belirir. Fakat izleyiciler genellikle bu karakterin arka planına çok dikkat etmezler. Dördüncü Hopper'ın kişisel ilişkileri ve izlediği gizli işler. Hopper, ikinci sezonda hem devletin gizli işleriyle hem de Eleven'ın güvenliğiyle ilgilenirken, kişisel hayatında da sıkıntılarla boğuşur. Onun on birinci bölümdeki radyo yayını sırasında yaptığı konuşmada, eski karısına gönderdiği mesajlar ve kızıyla ilgili geçmişin izleri daha belirgindir. Bu detaylar karakterin derinliğini daha iyi anlamamıza yardımcı olur. beşinci. Eleven'ın keşfettiği sosyal evrendeki diğer özel yeteneklere sahip insanlar. Eleven, sekizinci bölüm olan The Lost Sister'de daha önce hiç görmediğimiz bir grup özel güçlere sahip insanla tanışır. Bu insanlar Eleven'ın kaybolmuş kız kardeşi olan Kali'yi ya da sekiz numarayı merkez alır. Kali'nin liderliğindeki grup, Eleven'a daha farklı bir güç gösterisini ve kişisel kararlarındaki özgürlüğü öğretir. Bu grup, daha sonra diğer sezona bağlanan bir potansiyel oluştursa da ikinci sezonda gözden kaçırılabilir. altıncı. Steve'in karakter gelişimi ve dostluğu. Steve Harrington, ilk sezonda iyi bir kötü adam gibi görünüyor. Ancak ikinci sezonda büyük bir karakter gelişimi yaşar. Bu sezonda Steve'in Dustin ile kurduğu dostluk ve karakterindeki olgunlaşma genellikle gözden kaçan bir detaydır. Steve'in kendi kişisel sorunları ve arkadaşlarıyla ilişkileri diziye derinlik katar.
yedinci. The Mind Flayer'ın gizemli planları. Mind Flayer, zihin tiranı, ikinci sezonda daha belirgin bir tehdit haline gelir. Ancak Mind Flayer'ın gerçek amacının ne olduğu aslında ikinci sezonda oldukça gizli tutulur. Yavaş yavaş Upside Down'daki varlıkları dünyaya geçirmek istemesi ve Will'i kullanarak dünyayı ele geçirme planları netleşir. Bu, sezonda çok açık bir şekilde açıklanmasa da birçok küçük ipucu vardır. sekizinci. Will'in Upside Down'da kalma süresi ve psikolojik etkileri. Will, ikinci sezona Upside Down'dan kurtulmuş olarak başlar. Ancak bu gerçeklikte kalma süresi ve burada gördüklerinin onun zihninde derin izler bırakması çoğu izleyici tarafından gözden kaçırılır. Will sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak da Upside Down'dan etkilenmiştir. Bu, onun davranışlarında ve ruh halindeki değişimlerde daha fazla belirgindir. dokuzuncu. Barb'ın kayboluşu ve toplumsal tepkiler. Barb'ın kayboluşu, birinci sezonda oldukça önemliydi, fakat ikinci sezonda bu olayın ardındaki toplumsal etkiler biraz daha gizlidir. Barb'ın kaybolduğu ve birinin Bulun Barb hareketini başlattığı zamanlar sadece bir arka plan öyküsü gibi görülebilir, ancak aslında küçük toplumsal yorumlar yapılmaktadır. onuncu Sihirli ve gizemli yazıdaki detaylar. Birçok kez karakterler arasındaki konuşmalar ve yazılı mesajlar bazen çok kısa gösterilir. Ancak özellikle Hopper ve Joyce'un arasındaki bazı kısa yazılar ya da Will'in gördüğü rüya detayları daha sonra büyük anlam kazanır. Bu yazılardaki semboller ikinci sezonda karşımıza çıkan olayların sinyalidir. Bu detaylar Stranger Things'in zengin ve çok katmanlı yapısının önemli parçalarıdır. Eğer bunlara dikkat ederseniz dizinin derinliklerini daha fazla keşfetmiş olursunuz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videoların devamı için YouTube kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler.